Edirne'de halk pazarında geçen haftaya göre domates ve kapya biber satış fiyatında düşüş yaşanmasıyla vatandaşlar pazara rağbet gösterdi. Kışlık salça ve tarhana yapacak vatandaşlar pazarda fiyatların düşüşünü dikkate alarak kilo kilo alışveriş yaptı. Geçen hafta 40 liradan satılan kapya biber bu hafta 25 liraya kadar düştü. Domates ise 25 liradan 20 liraya geriledi. Edirne Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı Şeref Hasır, fiyatlarda bu haftadan sonra düşüş yaşanmayacağını söyledi.
Pazarımıza güzel rağbet var halkımız tarafından. Bayağı bir kalabalık oluyor. Herkes kışlık yapmak için pazara geliyor. Fiyatlar pazarda çok uygun. Mallarımız çok taze. Kapya biber 30 lira 25 lira arası. Domates 15 lira 20 lira arası satılıyor. Bütün Edirne halkımıza pazarımızı tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Geçen hafta kapya biberi 40 liraydı. Bu hafta 30 lira 25 liraya düştü. Domates 25 liradan 20 liraya düştü. Bundan sonra ucuzlamaz, fiyatlar bu aralarda gider.
Tarhana biber alıyoruz. Turşuluk alıyoruz. Kahvaltılık alıyoruz. Salata, domates alıyoruz. Yani uygun. Onlara da mana değil yani koca yaz uğraşıyla. Ben sabah geldim, 20 kilo domates biberi aldım. 10 kilo domates aldım. Salçalık aldım işte. Hep alayım. Peşimde lahana aldım bir kapatek. Yani ne bileyim yani tarhanayı yapmak zorundayız. Kahvaltılık da çocuklar her sabah ekmeklerine sürüyor.